Ki ama.
Oğlum Recon dediğiniz sniper amına koyayım bak.
Hayır, Recon dediğin Recon kanka. O Recon dediğin sınıfın adı. İkisi de farklı. Aynı ismi var sadece.
Ne diyorsun bak ama.
Şurada adam var. Pin pin attım.
Pin mi attın? Nerede lan?
Vurdum adamı, dur. Bu ölmedi.
Çok uzak orası amına koyayım.
Dürbünle görüyorum oğlum. Şuraya bakın.
Aa, burada köç mü ha?
Vager orayı tarıyorum kardeşim.
Tara kanka. Senin olayın zaten hebele hübele taramak böyle. Ben sana pin atacağım Furkan. Ona da beni tarıyor, beni tarıyor, beni tarıyor.
At abi.
Tank tarıyor, tank tarıyor.
Sen bana pin at, ben tarayacağım orayı.
Oğlum çok...
Ananız. Vager ölüyordu nasıl kalsın amına koyayım.
Patladın mı?
Yok yok ben arkandayım amına koyayım, baksana bana.
Neredesin oğlum? Gördüm.
Üstündeyim bak.
Tamam.
Aa, düşman şey geliyor, arabası geliyor.
Ar- Bakıyorum.
Aha gördüm adam.
Şurada adam var Furkan.
Oo lan Vager bir kişi. Çok iyi yerdeyim bu arada şu an. Sniper yemezsem müthiş olur. Abi benim için şey yaparım.
Pin atıyorum dur. Kanka bak. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Oh.
Şuralara bak. Adam gidiyor şurada.
Evet evet oraya sıkıyorum şu an. Çok uzak ama görüyorum amına koyayım. Aha.
Ananı sikeyim.
Oo. Vager gördün mü?
Oo.
Görmedim mi kanka, nasıl göreyim?
Çok uzaktan adamı vurdum amına koyayım. Kan izi çıkıyor ya. Görüyorum.
Bu kanka şuradaki ise onu ben vurdum kanka.
Oğlum sen mi vurdun? Bende de vurduğumda kan izi çıktı kanka.
Bana bir şink etti kanka bende.
Kafa vurmuştur oğlum şirkettiyse.
Olabilir.
Ben pin atıyorum Furkan.
Ha.